Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Chou oynayacağım. Çok geç giriş yaptım. Rotasyon nerede, nasıl hiç bakmadım. Birazcık turşu olduk ama umarım kötü devam etmem oyuna. Şimdi ben ilkten bir Yedi Deniz'in kılıcını çıkayım. Ondan sonrasına bakarız, düşünürüz. 3, 2, 1. Neredeydin? Buraya mı girdin ya? Tüh. Tüh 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 tüh. Saldıracak mı bakalım?
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Dövüyor lan. Aha, kesin peşi var. Yok, peşi yok.
俺が 怖い。
Keseyim mi seni? Arr! Seni kesmem lazım. İnfazın var mı? Var.
火を見るたび思い出せ。
Dövebilir bu arada. 4 olmam lazım. Saldıracağını hiç sanmıyorum bu arada ama.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Bakalım girecek mi? Evet. Dın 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 dı dı dın dın dı dı dın dın dı dı dın. Güzel. Belliydi aslında. Birazcık kaşındım. Kaşınmasam iyiydi. Ama cidden kaşındım yani. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Aslında bu yoktu. İçimden geldi. <laughs> Geleceğim, dur. Yetişmeye çalışıyorum.
してやる。貴様の死をもってな。
Bunu kes. Güzel. Ölmesi lazım. Yapma. 24 can. Hah, güzel. Nata gelecek bu arada. Nata gelecek. Nata Nata. Öldün. Yapacak bir şey yok. Araba burada durmalı ve orada beklemeliydi dibinde. Ama sağlık olsun, ne diyeyim. 3 tane asist oynuyorum lan. Niye bu kadar çok asistim var? Hey.
すぐ楽にしてやる。
Çok fazla.
死をもってな。
Uzun vadede Nata beni tek başına keser mi acaba? Ne kadar hasar vuruyor tam kestiremiyorum ki.
俺が怖い。
Bir görsem buradan da gelmez ki. Hiç sanmıyorum geleceğini.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Anladım. Öğrenmiş olduk. Böyle oluyormuş demek ki.
Tamam, W'sunu attı. Orayı da hiç görmüyorum bu arada bununla uğraşayım derken. Tertemiz kesti bu arada. Canını manını da doldurdu. <laughs> İlk yeteneği atmayacağım. Bakayım biri gelecek mi şimdi? Birinden kastım. Pala. Sadece ölüler görür. Franco yok diyecektim de tamam, şu an aşağıdaymış. Şimdi bakayım seni kesebilir miyim ben? Çok zor. Şu ilk itemi bitirmem lazım. Şu ilk itemi hemen bitirmem lazım. Sonra buradan çıkmam lazım. Anlıyorum. Anlıyorum. Güzel. Hemen ittirmişler de buraya. Süper. Hemen ver umutsuzluğu. Yok mu kule altına gitmek isteyen? Ama sanki şu ölsün. Buna yetişemeyiz değil mi? Aha! Yetiştik, güzel. Güzel. Çıkabilirler mi? Ulti atmadı. Süper abi. Nata'ya bilerek ulti attım. Bir tane kill alayım artık diye. Yani yoksa Nata'ya atılması mantıksızdı zaten. Adam hemen ölecekti. Ve o ultinin normal şartlar altında Balmond'a atılması gerekiyordu ama dediğim gibi. Yeter artık, bir tane skor alalım. Ortada bir şeyler dönüyor ama. Minyonlar da vursun buraya. Uuu. Ulan bu ne hasar böyle? Geçen biri bana mepek yazmış. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. <clears throat> Hop. Buraya gelebilir bu arada. Bence şu an base atmak en sağlıklı hareket olacak. Hemen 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 hemen. <coughs> Güzel, koridoru da itmedi. Kuleye de hasar vurma şansı yok. Bir tane savunma itemi yapsam... Ya abi niye yapıyorsun savunma itemi ya? Hasar ölüyor ondan sonra çarda. Büyük minyon mu? Evet. Tamam, yetişiriz o zaman. Buraya gelebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Bir tur şurada bir rotasyon atalım şuraya. Hadi bir gelin de. Yok mu yine kimse? Temiz kestiler bu arada. Nata çok vuruyor. Çok fazla vuruyor. Daha bir de ulti de atmamış yani Balmond. O halde öldüm yani.
Burada o kuleyi niye açmıyor acaba? Allah Allah. Oğlum vursana kuleye. Geliyorum dur. <laughs> Franco sıçayım ya. Aha güzel. Yok kimsesi la. Patrick hala orada mı acaba? Gitti mi la kule? Orada bir şeyler dönüyor. Bunun ölmesi lazım. Abisi vurma şu saçma sapan yerlere yeteneklerini. Heh. Yalnız biz bu oyunu kazanamayız ha. Harbi kazanamayız. Ormancı rezalet oynuyor. Farmı marmı da yok çocuğun. Niye böyle? 3600 ne abi? Tanktan daha da aşağıdasın. Karina lan elindeki çağır. Nasıl başardın bunu yapmayı? Merakla izleyeceğim oyun bittikten sonra. Ne yaptın da bu hale düştün? Burada kimse var mı? Yok. Tekrar dön buraya gel. Nata gelir şimdi buraya. Aşağıdaymış. Koridor ittireceğiz. Bu oyunun başka hiçbir çaresi yok gibi duruyor. Biri gelir mi? Hı hı. Ne yapıyoruz anlamadım. Bunu da kesemeyiz. Mümkün değil. Fiziksel savunması yok ama olmasa da olur yani. Şu an onu kesecek durumda değilim. Büyük ihtimalle hiçbir zaman olmayacağım ama. Yalnız ne oynadın be. Nata gelecek. Şu an keşke bir lord olsaydı. Araba ne girdi be. Dikkat et. Buz pençesi var mı? Bunun hiç fiziksel savunması yok. Çok hasar alıyor da. Natası var ya. Az canın kaldığında Nata gelip direkt harcar yani arkadaki elemanları. Brody'nin falan tanklaşması lazım. Güzel antik zırh yapmış zaten. Bakın Lord var. Lord'u oynamamız gerekiyor. Yukarıya şu an birileri gelir. Arabayı kestiler.
Güzel. Gir orada. Karina o laftan sonra oynamaya mı başlamış? Ne olmuş? Nata var sadece. Pençem var mı? Yok. Çaldırırsak yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Cümbür cemaat oynayacağız. Şu an görüş verip ortalığı savunacak bir çar yok elimde. Güzel. Ortaya açabilir miyiz? Karina düştü ama fight'a kadar gelmiş olur. Çarpsaydı bu arada oynardık oraya. Uf, üzgünüm, yukarıdaki o minyonları görünce gitmem gerekti. Zaten orada da hani oynamasak mı? Bu ne? Buradaki uf uf uf, bu nedir abi? Bu minyonlar için 10 kere fight satarım. 10 10. İyi ki satmışım. Şu bitmeyen savaşım bitsin artık. 7,5 dolar çabuk. Çabuk 7,5 dolar hesabıma atın. İBAN açıklamalar kısmında. <laughs> Uzaklaş. Dikkat et bak, Nata hepsi buradadır. Franco. Aha, Nata yok. Ya. Ya abi Allah aşkına ya. <laughs> Hayır ya. Başlarım böyle şanssızlığa. Ben Franco'yu oynayacaktım zaten. Of of. Kesebilir mi onu? Hadi la. Hadi la. Hadi la aslanım benim. Arabayla ne oynadın be? Bu arada araba taşıdı oyunu ha. Harbiden araba taşıdı. Arabayla Leo'yu iyiler. Ver zırh delmeyi şimdi. Aslında zırh delmeyi son item mi yapsam? Şu an bir tane fırtına yapmak isteyeceğim. Hı. Ama yok ya. Allah! Pardon. Pardon. Beni beklediğini fark etmemiştim. Üzgünüm. Oyun yine Lord'a kaldı galiba. Güzel, en azından bir tane kule açtık şu anda. O bizi epey bir idare edecektir. Beni almaya geliyor sanırım. Aynen. Geliyorum hadi. <laughs> Oğlum sıralıyız lan. Oyunun sırası değil hadi. Bas gaza. Tekler miyiz? Balmond ve Franco hariç tekleriz. Patrick'se doğa rüzgarı var mı? Yok. Buralara bak, birileri gelir. Buff'ındadır, ormanındadır. Buralarda bir yerde birileri vardır. Kızmayın. Kızmayın. Balmond'u niye ilk başta atmadım diye. Bana kızmayın. Güzel. O da Nata'yı kesti.
Hayır. Bir dakika, W gelse ölmüyordum ya. <laughs> Üstümde base atıyor. Üstümde base atma benim. Yürü git. Lord'a girmemiz lazımdı. Sattık bu arada. Uf, hasara bak. İşte şu çarlar nasıl ezildin erken oyunda. Oy oy, satacaklar. Lord var. Lord var, doğdular. Çıkmanız lazım. Lord var. Karina. Nata geliyor şimdi oraya. Turşuya çevirmesin seni, dikkat et. Aşağı gitmiş. Lord'a gitmiş, Lord'a girerler diye. Leo iyi. Nata geldi, hayırlı olsun. Üzgünüm. Ya kime oynayacaktım, kime denk geldi ya. Franco'yu çıkaracaktım. Şu hedeflerden kim var? En yakın hedefte değil değil mi şu anda? En düşük HP yüzdesi. Ormancıyı kestiler. Mesela şu an var ya, base'e gitsek oyun biterdi. Ah araba ah. Keşke base'e gelip beni almayı akıl etseydin. Anladım. Saldır. Bir şey diyeyim mi? Hakikaten base'e gelip beni alsaydı oyun bitmişti bu arada. Niye gelmedi acaba? Çabuk vur. Kimde kalırsa hiç önemli değil. Allah çekmesin yeter ki o çalmasın. Şu an koridor ittirmek en mantıklısı gibi duruyor. Dikkat dağıtmam lazım. Şimdi değil artık. Ölebilirim çünkü. Güzel, tamam. Görev başarılı. Onu bir kes. Hadi bir tur daha çıkmadan. Güzel. Nata fight'a mı dönmüş? Buraya itmesi lazımdı aslında. Hı? Nata. Ne yapıyorsun orada? Turşu Nata. Orayı görüyorum ama oraya şu an gidemem. Gücüm oraya yetmez şu anda. Eyvah eyvah. Neyse önce biz bu koridoru itelim. İşimizi garantiye alalım. Ondan sonra bakarız ne yapacağımıza. Arkasında kimsesi yok ki, beni kesemezler. <gasps> Buradan biri gelir mi? Şimdi çıkamam çünkü şu bölge kalabalık bence. Dediğim.
Hepsi öldü bu arada. 500 defa ekrana dokundum ya. Ultisi var mı yok mu kestiremiyorum da gerçi bu yok ki ultisi. Ama yine de giremem buraya. Hı hı. Gelir mi buraya Beatrix?
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Şu ultiyi açıp durma be ya. Şu markete dokunup duruyorum. Çıldıracağım, parmağımı koparacağım şimdi. Of! Salak telefon. 500 defa açtım marketi ya. Yeter. Tak tak sesi gelmesin diye kılıfı çıkarttım. Belki bundan geliyordur falan diye. Bu sefer de elim ekrana değmeye başladı sürekli. Çentikli ekran ya. Eyvah eyvah. Oyun bitti. Niye fightladınız ki? Hı? Ha, güzel, onu kesti bu arada. Sen kaç. Sen kaç, o ölsün. Biz beraber oynarız 3 kişiye seninle. Güzel. Fırtına duruyor. Buraya devam edecekler mi? Lord isteyecekler mi? Bence Lord isteyebilirler ama. 2'ye 2 isterler mi? Kesemezler ki. Girmişler la Lord'a. La kesemezsiniz oğlum. Niye giriyorsunuz? Gel buraya. Bak tam fiske atıyordum. Gel buraya gel. Allah tekledi lan çocuğu. Güzel. Güzel. Karina ama birazcık cılkını çıkartıp ölmüş mü? Ölmüş. Lord'la beraber bitebilir mi acaba? Base'e focus atsak bile biter. Gel beni al. Gel beni al. Hadi saldır. Saldır, birini direkt keselim bak. Beatrix'te doğa rüzgarı yok. Beatrix'e direkt tek atarız. Ultime bu arada 6 saniye var. Aa! Tekrar yok mu ultin? Buradan minyon geliyor, sen onu kes. Ben yukarıya uçuyorum.
Güzel. Tamam, beni kessinler. Oyun bitti zaten. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. İyi oyundu. Ah, bunun üzerine bir su içerim. Çok market açtım ya. Marketi çok açtım. Heh, daha doğru oldu. O da öldü, güzel. <clears throat> Fena bir maç değildi. Bari gümüş vermemiş ol da. Gönlümü hoş et. Teşekkür ederim. Araba hak etti ama şimdi MVP yani. %21 iyi hasar vurmuşum ha. Fena değil. Sevdim sevdim. Evet, benden bugünlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.